Ümiye. Nasılsın?
Asiye. İşte iyiyim. Nasıl olayım?
Ben de neye soraysam. Ahmet başkanlığı kaybettikten sonra nasıl olacaksın?
Asiye. Ahmet yine ne haber eder oturur o koltuğa.
Oflu orada otururken oturmazsın.
Tövbe tövbe.
Hadi sana hayırlı günler. Gerçi günün pek iyi değil belli ama neyse.
Koyayım o havalara.
Nur! Nur! Dur, dursana! Kız niye koşturuyorsun beni peşinden?
Koşma sen de. Hadi işine gücüne git Kadir. Başkan abin şimdi kızmasın sana.
Yapma böyle Nur'um. Benim senden daha önemli ne işim olabilir ki?
Benim boş laflara karnım tok Kadir. Ben sana diyeceğimi dedim. Yolun sonuna geldik.
Olur mu hiç öyle şey? Gözümün nuru. Dalgalar denizden, yıldızlar gökyüzünden, güneş parlamaktan, dünya dönmekten vazgeçer mi?
Geçmez.
İşte ben de senden vazgeçemem. Sen benim yolumu aydınlatan ışığımsın. Sensiz dünyam kararır benim, yolumu bulamam ki. Böyle şeyler değil de dünyamı karartma benim.
Hep böyle guru guru kurban olayım. Sen beni gerçekten sevseydin bir hal çare bulurdun Kadir.
Nur!
Riv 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 da riv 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 da riv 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 da riv riv riv. Riv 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 da riv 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 da riv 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 da riv.
Ahmet hayırdır? Teftişe mi geldin?
Hayır Ümmiye, hayır.
Sabahtan beri zırt pırt araysın. Hayırdır kim gelecek? Vali mi?
Sürpriz. Gelince anlarsın. Nur nerede?
Sakine yok mu bizim bildin?
Sakine.
He, onun ortanca kızı var Halime bildin. Onun düğününün çeyizi yardımına gitti. Gelir birazdan.
Güzel, iyi olmuş. Antrenman yapsın biraz. Yakında evlenecek nasılsa.
Ne diyorsun Ahmet? Vaz mı geçtin inadından yoksa? Nur'u verecek misin?
Ya elbet vereceğim gari. Turşusunu mu kuracağım? Koskoca kız oldu, evde kalacak değil ya. Eninde sonunda kuş yuvadan uçacak.
Yaşa! Yakışıklı kocam benim. Oh!
Oh!
Büyük adamsın.
Oh! Aa, benim badem gözlü kızım da gelmiş.
Duaların kabul oldu sonunda kızım. Baban evlenmene razı oldu. Ay şu an bayılacağım, şoktayım.
Nasıl? Baba, annem doğru mu değil?
Ya he doğru değil ya. Niye bu kadar çok şaşırdınız? Düşündüm, taşındım. Gelinlik çağına gelmiş kızsın. Seni daha ne kadar da evde tutacağım.
Sağ ol baba.
Bak güzel kızım. Çok güzel bir yere gidiyorsun. Çok mutlu olacaksın. Gözüm hiç arkada kalmayacak.
Biliydim ya. Bir gün beni anlayacağını biliydim.
Ya bu kız ne diyor Allah aşkına? Allah aşkına bu kız ne diyor ya? Ya ben evladımı, kızımı düşüneceğim tabii.
Hazırlanın. Yakında düğünümüz var. Riv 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 riv.
Hadi öp babanın elini.
Öpeyim babacığım.
Gel.
O zaman ben haber vereyim de gelip istesinler beni.
Haydi.
Yok, lüzum yok. Geldiler bile. Riv riv riv.
Hadi gel.
Ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun buyurun.
Şaban.
Çok heyecanlandı.
He, kurban olayım. Heyecandan bayıldı kız ya.
Hadi girelim hadi.
Hadi uşağım hadi.
Heyecanlı mısın? He babacığım.
Ne heyecanlandın ya? Senden daha iyisini mi bulacaklar?
Bulamazlar ki. Nerede bulacaklar ya? Para bizde Saime, para.
Tabii.
Evi de beğenmedim, fakir evi gibi.
O sümüklü Şaban'a ben gül gibi kızımı vermem Ahmet. Sen aklını yemişsin.
Güzel karıcığım, o sümükten daha iyi kısmet mi bulacağız? He? İlyas buraların en zengini, bir tanecik oğlu var. Şimdi bir de Arap şeyiyle de ortaklık etmiş.
ARAP ŞEYİ Mİ? O ne de öyle?
Tövbe estağfurullah. Arap şeyi değil be kadın. Arap şeyhi, şeyhi. Şeyhi. Zengini yani, zengini. Başkanlığı kaybettim zaten. İşler iyice sıkıntıya girdi. Yani bu iş olmazsa boku yedik demek. Öyle düşünün.
He. O doğru, o bogu kendin ya Ahmet. İki dünya bir araya gelse bu iş olmayacak. Aa, koyayım o kafaya. Kızın psikolojisini bozsun bak.
Olacak Ümmüye. Bu düğün olacak işte. O kadar. Oflu'yu yenmek için elime bir fırsat geçmiş. Allah aşkına ya. Ya Allah aşkına ya. Allah aşkına. Biraz, biraz anlayış gösterin ya.
Anne. Kızım. Anne ne olur bir şey yap. Anne ben İlyas'ın oğlu o sümüklü Şaban'la evlenmem. Ne olur bir şey yap.
Güzel kızım benim. Sen hiç goy verme kendini, tamam? Ha? Yok ha, buraya yazıyorum. Bu iş olmayacak. Ha.